Merhaba arkadaşlar, İbrahim BULUT kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Instagram Story ile ilgili olacak arkadaşlar. Instagram Story e, yazdığımız yazılarda, paylaştığımız yazılarda arkadaşlar belirli ve sınırlı miktarda yazı stilleri vardı. Şimdi ise Instagram bütün kullanıcıları için e, birçok stil ve birçok fon e, paylaştı arkadaşlar ve istediğimiz e, tarzda, istediğimiz bir fonda yazı paylaşabiliriz kendi story'mizde. Evet arkadaşlar, ilk önce Instagram hesabımıza girelim. Instagram hesabımıza girdikten sonra arkadaşlar şöyle bir çıkış yapayım. Tekrardan en sağ, en sol üst köşede arkadaşlar kamera ikonunu görüyorsunuz. Buraya bir kere bastığımız zaman gördüğünüz gibi kameramız açıldı. İsterseniz buradan bir tane çekip e, sağ üst köşede büyük A ile küçük A ikonuna dokunduktan sonra arkadaşlar buradan herhangi istediğimiz bir yazı yazalım mesela. Ne yazalım buraya? Ee, Instagram Instagram yeni stiller yazalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi el yazısı şeklinde bir stilimiz var. En baştakine geldikten sonra arkadaşlar ee, veya şu şekilde göstereyim size. Sola doğru kaydırdığımız zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz birçok stil ve fonlar gelmiş. En baştakiyle başlayalım arkadaşlar. Şimdi yukarıda görmüş olduğunuz A ile e, iki yıldız ikonu var yan yana. Buraya bir kere tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz arka planını siyahlaştırdı. Bir kere daha dokunduğumuz zaman tam tersi beyaz yapıyor. Bir sonraki stilimize geçiyoruz ve görmüş olduğunuz arkadaşlar yazımızın şekli ve görünüşü değişti. Bir kere daha bastığımız zaman normal haline dönüş yaptı arkadaşlar. Bir sonraki yazı stilimize gittiğimiz zaman burada da görmüş olduğunuz bir el yazısı eklenmiş arkadaşlar. Yukarıdaki ikonumuza dokunduk. El yazımıza biraz daha parlaklık verdi arkadaşlar. Tekrardan bastığımız zaman normal haline geri dönüş yaptı. Bir sonraki ikonuna geçiyoruz arkadaş ve görmüş olduğunuz yazımız değişti. Tekrardan yukarıdaki ikonumuza dokunduğumuz zaman arka planı siyahlaştırdı. Bir kere daha dokunduğumuz zaman beyazlaştırdı. Bir sonraki stilimize geçtiğimiz zaman bu yeni stil güzel arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bilgisayar ortamında ve belirli programlarda, Photoshop gibi programlarda arkadaşlar ee, bu stil yazıları yapıyorduk. Ee, bu şekilde fonlar veriyorduk. Gölgelenme gibi. Ee, bunu bu şekilde artık kendi story'nizde arkadaşlar paylaşabilme şansını size sunmuş. Tekrardan bastığımız zaman eski haline dönüyor arkadaşlar.
Ee, bir sonrakine gittiğimiz zaman görmüş olduğunuz e, bu stil arkadaşlar birçok YouTube kanallarında e, kapak olarak e, yapıyorlar arkadaşlar. Bu da biliyorsunuz ki e, Photoshop gibi programlarla yapılıyordu arkadaşlar. Şimdi ise artık buradan story'nizde, Instagram storylerinizde bunu da paylaşabilirsiniz. Tekrardan bastığımız zaman eski haline bastığınız zaman siyah ve beyaz seçenekleri var arkadaşlar. Bir sonrakine gittiğimiz zaman bastığımız zaman arkadaşlar bunda da güzel bir e, aslında arka plan yapılmış arkadaşlar. Bunu da e, birçok kullanıcı kullanacaklarını e, tahmin ediyorum, zannediyorum arkadaşlar. Çünkü hoş bir görünüş. Tekrardan bastığımız zaman tam tersi beyaz ve kenarları siyaha dönüşüyor. <clears throat> Bir sonrakine gittiğimiz zaman buradan da arkadaşlar siz yazı küçük de yazsanız büyük de yazsanız hep burada büyük olarak yazılıyor. Bastığımız zaman arkası oval siyah e, bir görüntü veriyor arkadaşlar. Tekrardan bastığımız zaman beyaz oval arka plan oluyor. Bir sonrakine gidiyoruz ve son e, stilimiz arkadaşlar. Buradan arka plana bastığımız zaman gidiyor. Tekrardan bastığımız zaman siyah kare ve beyaz kare şeklinde arka plan veriyor arkadaşlar. E, dikkatimi şöyle bir şey çekti arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, Instagram storiesinde yazdığımız yazıların e, Türkçe karakterlerinde biraz sıkıntı vardı. İ harfi e, olmuyordu, I oluyordu. E, görmüş olduğunuz şu şekilde de göstereyim arkadaşlar. G harfi G olarak yazılıyordu. Şu anda bunlar da düzeltilmiş ve bu şekilde artık e, istediğiniz gibi story ve istediğiniz e, tarzda bir story paylaşabilirsiniz arkadaşlar. E, şu şekilde de göstereyim. Buradan tekrardan çıkış yapıp silelim arkadaşlar. Buradan e, oluştur kısmına geleceğiz arkadaşlar. Buradan da gene aynı mantıkla tekrardan basıp Instagram yeni stiller yazalım arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde ilerle dedikten sonra burada görmüş olduğunuz A ile küçük A ikonuna bir kere bastığımız zaman bastığımız zaman arkadaşlar buradan da aynı şekilde bir saniye arkadaşlar. Geldiğimiz zaman arkadaşlar buradan oluştur.
Oluştur diyelim arkadaşlar. Instagram yeni stiller. Burada arkadaşlar gene aynı şekilde istediğiniz fonları verebilirsiniz. Aynı mantık, gene bir sonrakine gelip gene aynı şekilde arkadaşlar. Yani fotoğraf çekip fotoğrafın üzerinde aynı şekilde verebiliyorsunuz. Normal story yazılarında da arka planda bu şekilde ee, güzel story yazılarını paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şayet beğendiyseniz, yararlı olduysa arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya da like veya yorum atmayı unutmayın. Tekrardan başka videolarla görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.